Tabii Atatürk'ten konuşmak hakikaten çok ciddi bir birikim istiyor. Gerçekten öyle basit bir şey değil. Çünkü konuştuğumuz insan basit bir insan değil, sıradan bir insan değil. Ama Allah'a çok şükür Profesör Doktor Haydar Başbey gibi aydın bir kişilik bize onun gerçeğini anlattı ve e, Hoş Geldin Atatürk eserini kaleme aldı da bizler Atatürk'le ilgili bilmediğimiz çok şeyi artık biliyoruz. Kaynaklarından öğrenme şansımız oldu. İsterseniz küçük bir çerçeve çizelim. Atatürk kimdir? Tabii ki biz onu bu kelimeleri, cümlelere sığdıramayız. Ama genel olarak Atatürk'le ilgili e, o kısacık ömründe e, neleri sığdırmıştır? E, onunla ilgili nelerden bahsedebiliriz? Öncelikle çok iyi bir askerdir Atatürk. Cepheden cepheye koşmuştur. Biliyorsunuz otuz yedi yaşına kadar işte Kafkas cephesinden Suriye-Filistin cephesine, oradan Çanakkale'ye kadar e, hakikaten çok ciddi kahramanlıklar göstermiştir. Çanakkale'de çok büyük bir zaferin elde edilmesine, işte İngilizlere karşı Filistin cephesinde onların durdurulmasını sağlamış çok büyük bir komutandır her şeyden önce. Bütün bunların üzerine bağımsızlık sevdalısı, bağımsızlığı karakter edinmiş bir insandır ve asla esareti kabul etmeyen bir insandır. bin dokuz yüz otuz yedide, özür dilerim bin dokuz yüz on dokuzda daha otuz yedi yaşındayken işte Samsun'a ayak basarak o bağımsızlık ruhunu bütün milletiyle örgütleyecek ilk ilk teşkilatlanma yapısını oluşturmuştur. Ve o genç yaşına rağmen hakikaten çok büyük bir başarı elde etmiş. İşte yine cepheden cepheye milletini örgütleyerek onların başında en güzel bir şekilde mücadelesini vererek milli mücadelenin kazanılmasını, bağımsızlığın tekrar elde edilmesini sağlamış ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyeti kurmuştur. Şimdi savaşlar, kahramanlıklar, cepheden cepheye verilmiş o büyük mücadelenin ardından Cumhuriyet kurulmuş, e, padişahlığın üzerine yepyeni bir rejimle, işte milletin e, sisteme dahil olduğu, karar mekanizmasına dahil olduğu yepyeni bir rejim e, oturtulmuş ve ona gerçekten çok büyük işler başarılmıştır. Şimdi bütün bunların üzerine peki Atatürk'ün çalışmaları burada bitti mi? Bakın Profesör Doktor Haydar Başbey'in Hoş Geldin Atatürk eserinden bunları tabii pek çok kaynakta görebilirsiniz ama burada üst üste görebilirsiniz. Hepsini bir arada görebilirsiniz. Ben size hepsini okumayacağım tabii ki, izleyicilerimize sıkmak istemem. Ama Cumhuriyet'in kuruluşundan sonraki birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Kısacık zaman diliminde neler hayata geçirilmiş? İşte bağımsız karakterli, milli iradeye inanan, e, ekonomiden siyasete her şeyini milli bir e, yaklaşımla e, ortaya koyan insanın başardığı, o özel insanın başardığı şeyler. Bakın Lozan Antlaşması'nı biliyoruz bin dokuz yüz yirmi dörtte, bu büyük, çok büyük bir başarıdır. E, Profesör Doktor Haydar Başbey'in her zaman söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapu senedidir.
Gölcük'te ilk tersane kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Ben artık böyle birkaç tane madde madde sıralamak istiyorum. İlk tersane neredeymiş? Gölcük'te bin dokuz yüz yirmi dört. bin dokuz yüz yirmi üçte siz e, Cumhuriyeti ilan ediyorsunuz. Savaştan yeni çıkmışsınız. bin dokuz yüz yirmi dörtte bunun anlaşmasını yapıyorsunuz. Artık dünya ülkeleriyle bunu e, masa başında e, resmileştiriyorsunuz. Sonra gö- ve çalışmalarınız hızla sürüyor. Gölcük'te ilk tersaneyi kuruyorsunuz. Devlet demir yollarını kuruyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dörtte. İstanbul-Ankara arasında ilk yolculuğu, ilk yolcu uçağı seferini başlatıyorsunuz. Sonra atlıyorum bazılarını. Yine tabii pek çok kanunlar çıkartılıyor. Şeker fabrikalarının ve demir çelik sanayinin kurulmasına ilişkin kanun yürürlüğe giriyor. Madenlerle ilgili kanun kabul ediliyor. Ve Eskişehir Cer Atölyesi'nde demiryolu malzemesi üretecek birimleri hizmete sokuyorsunuz. Bu çok ilginçtir. bin dokuz yüz yirmi beş. Bakın daha sonra da pek çok demiryolu açıyoruz. Bir taraftan onun e, ihtiyacı olacak malzemeyi üretecek e, birimi devreye koyuyorsunuz, sistemi oturtuyorsunuz. Bir taraftan da demir yolları açıp ülkeyi hani demir ağlarla ördük diyor ya şeyde onuncu yıl. Gerçekten onu gerçekleştiriyorsunuz. Adana'da mensucat fabrikası üretime başlıyor. Teyyare Cemiyeti'nin katkıları ile Ankara'da Türk yapımı ilk planör uçağı uçuruluyor bin dokuz yüz yirmi beşte. bin dokuz yüz yirmi altıda Türk Telsiz Telefon Şirketi kuruluyor. Eskişehir Uçak Bakım İşletmesi açılıyor. Bir taraftan hani uçaklar de, uçakla ilgili bir proje yapılırken bir taraftan da onunla ilgili bir işletme devreye konuyor. Her şey o kadar planlı gerçekleşiyor ki. Sonra bir taraftan da e, Osmanlı dönemindeki işte yabancı güçlerin hakimiyetlerine tamamen son veriliyor. Yabancı gemilerine tanınan ayrıcalıklar kaldırılıyor ve kabotaj kanunu kabul ediliyor. İlk şeker fabrikası, Alpullu Şeker Fabrikası işletmeye açılıyor. Bir taraftan tarımla ilgili de çalışmalar hızla sürüyor. Yani ve onun işletmesi de hızla sürüyor. Yine bakın İstanbul'da inşaat demiri üreten ilk haddehane açılıyor. Sonra Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası açılıyor bin dokuz yüz yirmi altıda ve Adnan Menderes hükümetine kadar yüz on iki tane savaş uçağı üretiliyor burada. Yine bin dokuz yüz yirmi altıda bir Bakırköy Çimento Fabrikası kuruluyor. Uşak Şeker Fabrikası işletmeye açılıyor. Kanunlar çıkartılıyor. Samsun, Havza, Amasya demiryolları açılıyor. Ve e, ilk kağıt, e, Seka'da ilk kağıt fabrikası e, devreye konuyor. Yani o kadar güzel çalışmalar üst üste yapılıyor ki. Yine bakın Kütahya, Emirler, Fevzi Paşa, Gölbaşı, e, Gölbaşı demiryolları açılıyor. Böyle çok fazla zaten faaliyet var.
Ama en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi, mesela son yıllarda bizim Avrupa Birliği adı, onlara uyum sağlamak adına ya da belki ekonomik yetersizliklerimiz sebebiyle sürekli satılan şeylerden haberler aldık. İşte şurası satıldı, bu liman satıldı, işte şurası yabancılara devredildi, madenlerimizin arama ruhsatları verildi gibi. Ama Atatürk tam tersine bin dokuz yüz otuz ikide İzmir Rıhtım İşletmesi yabancılardan satın alıyor. Yine Samsun Çarşamba Demiryolu hattı yabancılardan satın alınıyor. Bandırma Menemen Manisa Demiryolu hattı yabancılardan satın alınıyor bin dokuz yüz otuz dört. Bakın bu ülke daha savaştan yeni çıkmış. İzmir Kasaba Demiryolu hattı yabancılardan satın alınıyor. Şimdi Profesör Doktor Haydar Başbey'in Milli Ekonomi Modelinde çok önemli bir projesi var biliyorsunuz. Madenler devlet millet ortaklığıyla işletilecek. Biz şu an savaştan da çıkmadık. Ama herkes sürekli bir dedikodu, bir fitneyle ne söylendi? Ne olacak? O arama ruhsatı verilmiş firmalar ne olacak? O da ne dedi? Bedeli fazlasıyla ödenilecek ve satın alınacak. Bak işte savaştan çıkmış bir Mustafa Kemal Atatürk bunu başarmış ve her şeyi rıhtımından demir yollarına kadar yabancılardan satın almış. Yine bakın Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası'nda ilk uçağın deneme uçuşu yapılıyor. İzmir Basmane Afyon demiryolu yabancılardan satın alınıyor. bin dokuz yüz otuz beşte Aydın demiryolu yabancılardan satın alınıyor. Bunun dışında da işte Paşabahçe şişe cam fabrikaları devreye giriyor. Pek çok ko-, e, madenler, kozlu kömür işletmeleri yabancılardan satın alınıyor. İstanbul Trakya demiryolu yabancılardan satın alınıyor. Yine telefon işletmeleri yabancılardan satın alınıyor. Divriği maden işletme, madenleri, demir madenleri üretime başlıyor. Hakikaten vefatına kadar bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz otuz sekize kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli geliri e, yapılan bütün bu faaliyetlerle birlikte o kadar çok artıyor. yüzde yüz dört nokta sekiz oranında artıyor. Milli gelir. Tarım kesimi yüzde yüz bir nokta üç büyüyor. Sanayide yüzde yüz kırk sekiz nokta sekiz gelişiyor. Yani tarımdan hayvancılığa, sanayiden e, demiryolu, her ulaşıma, her konuda çok ciddi atılımlar yapılıyor. Ve bunlarla birlikte bir taraftan da ülkedeki vatandaşların geliri hani çok kat, kat be kat artıyor. Her anlamda artıyor. İşte bu Atatürk tabii hepimiz olduğu gibi ölümlü, e, fani, bu dünyadaki vazifesini bitiriyor. Ve artık bin dokuz yüz otuz sekize geldiğimizde zaten bir seneden beri çok ciddi rahatsızlıklarla mücadele halinde. İşte bu Atatürk. Yani ülkesini bütün bunları yaparken bir taraftan da ben bu kitabı izleyicilerimize hakikaten bütün kalbimle tavsiye ediyorum. Alıp muhakkak okusunlar. Hoş Geldin Atatürk kitabını okusunlar.
Bir taraftan da milletin eğitimi için bakıyorsunuz e, kara tahtanın başında Mustafa Kemal Atatürk var. Bakıyorsunuz hutbe yazdıran bir Mustafa Kemal Atatürk var. elli yedi tane olması lazım hutbe yazdırıyor. Namazdan duaya her konuda e, bu hutbelerde, hutbelerde her konuya değiniliyor. Yani İslam'ın içerisindeki peygamber sevgisi her konu bu hutbelerin içerisinde temiz bir Türkçe ile ifade ediliyor. Sonra e, Kur'an meali yazdıran bir Mustafa Kemal Atatürk görüyorsunuz. Yani milletini maddi manevi her konuda donatmış, donanmasına vesile olmuş bir Atatürk gerçeğiyle karşılaşıyorsunuz. Ve sene bin dokuz yüz otuz sekizde artık vazifesini fazlasıyla tamamlıyor ve son anlarına geliyor ve Nuri Ulusu'nun sözlerinden diyor ki komaya girmeden önce son sözü aleyküm selam oldu. Ve bununla ilgili de ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah-u Teala Nahl suresi otuz ikinci ayet. Onlar yani takva sahipleri meleklerin selam sizin üzerinize olsun. Selamun aleyküm yapmış olduğunuz iyi işlere karşılık cennete girin diyerek iyilikle canlarını aldıkları kimselerdir. Yani böyle bir Atatürk gerçeği var bizim. Allah'a çok şükürler olsun. Böyle bir kurucu liderimiz var. Ve bunu bize anlatan, bütün o fitnenin önünü kesen ve hakikaten aynı bağımsızlık ruhuna sahip ve çok büyük projelere sahip bir Profesör Doktor Haydar Başbey gerçeğimiz var. Onun sayesinde Anıtkabir'e gidip abdestli bir şekilde atamıza Fatiha okumayı öğrendik. Onun sayesinde işte bu bütün Atatürk'ü öyle filin şeyi gibi bir kuyruğu, bir ayağı, bir şeysi değil. Yani tamamıyla komutan Atatürk'ü de görüyorsunuz. Müslüman Atatürk'ü görüyorsunuz. Milletinin içindeki Atatürk'ü görüyorsunuz. Köylü Atatürk'ü görüyorsunuz. İşte o üretken Atatürk'ü görüyorsunuz ve bir Müslüman Türk'ün hakikaten e, imanlı bir Müslüman Türk'ün, inançlı bir Müslüman Türk'ün neler yapabileceğini görüyorsunuz ve çok şükürler olsun ki bu milletin içerisinden böyle güzel insanlar çıkıyor. Ve milleti onunla birlikte olduğu zaman çok büyük başarıların onunla birlikte geldiğini görüyorsunuz. E, Hoca, Profesör Doktor Haydar Başbey hep şunu söylerdi. Biz milletimize hizmet etmek için buradayız diye ve yaptığı bütün projeleri de bunun üzerine imar etmişti. Ve yazdığı eser Milli Ekonomi Modeli şu anda dünyaya refahlık getiriyor. E, dünyanın ihtiyaçlarını görüyor ve maalesef bizim yapmamız gereken şey işte başka ellerde ama ona rağmen dünyaya barış ve huzur getirdi. Niye? Kaynağa getirdiği tarifle insanların kendi içlerinde, kendi insanlarına refah sağlamalarını, sosyal devleti sağlamalarına vesile oldu. Bizim de vazifemiz işte on Kasım'da ve her gün Mustafa Kemal'in izinde olmak, Profesör Doktor Haydar Başbey'in bu millet için yazdığı e, milli ekonomi modelinin uygulanması için çalışmak olmalıdır. Çünkü aynı imarı biz de tekrar yapabiliriz. Satılmış her şeyimizi geri alabiliriz, madenlerimizi işletebiliriz, gençlerimizin önünü açabiliriz. Bakın benim şahit olduğum küçücük, onunla isterseniz bitireyim. Gençlerin hazırladıkları bir basketbol turnuvası vardı, Cumhuriyet turnuvası. Aslında sokak basketbolu o ama işte pandemi şartları falan biraz daha havaların da soğuk olması sebebiyle çok özel ortamda işte herkesin biliyorum nasıl özenle hazırlandıklarını, H E S kodları kontrol edilerek gerçekten bütün şartlar ayarlanarak çok güzel bir turnuva gerçekleştirdiler. Gençlerin önüne tabii bu da e, aynı Profesör Doktor Haydar Başbey'in Atatürk'ün izinde giden e, Avukat Hüseyin, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Avukat Hüseyin Başbey'in desteğiyle, onun e, desteklemesiyle gerçekleşti. O kadar güzel bir organizasyon oldu ki orada hem o ruhu hissettim. Ben çünkü arka planda işte e, orada bir küçük şeyimiz vardı. Oradan izledim bütün maçları. Hem o ruhu hissettik. Gerçekten Atatürk'e sahip çık, Atatürk'ün emanetlerine sahip çıkma ruhunu hissettik. Hem o coşkuyu hissettik, hem o sporcuya destek veren Atatürk'ün ruhu sanki oradaydı. O Profesör Doktor Haydar Başbey'in o gençlerin önünü açan o güzel atmosferine şahit olduk. Allah'a çok şükürler olsun. Yani bu milletin önünü açtığınız zaman zaten Genel Başkanımız da tweetinde onu söylemiş. Gençlerin önünü açtığınız, onlara biraz fırsat verdiğiniz zaman neler yapabileceğini görüyoruz diye. Hakikaten bu milletin bütün ferdi için bu geçerli. Eğer birazcık önleri açılırsa, bu milleti hakikaten bu hizmet etmek isteyen kadroların azıcık önleri açılırsa, aynı Atatürk'ün o ilk cumhuriyeti kurduğu dönemde olduğu gibi bütün ülke şantiye alanına dönecektir. Herkes işini gücünü bulacaktır. Ve bu ülkenin hocamın söylediği gibi kainat devleti olmaması için hiçbir sebep yok. Bunun için işte şu on Kasım'da hem gururlanalım, hem oturup düşünelim, elimizi başımızın arasına alalım, oturup düşünelim. Atatürk'ün yaptığı şu şeyi biz yapamaz mıyız? Ama bunun için kalbinde zerre kadar hiçbir şeyin esaretini kabul etmeyen insanlarla birlikte olmamız lazım. Haydar Baş'ın fikirleri ile birlikte olmamız lazım ki biz bunu başarabilelim. İnşallah, ben inanıyorum. O günlerin de çok uzak olmadığını düşünüyorum. Atamızı rahmetle anarken bize bu fırsatı verdiğiniz için ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum.